I wanna. Now I'm the king of the swingers, oh, the jungle V I P. I've reached the top and had to stop, and that's what's bothering me.
Ha, video mu lan?
Video Allah Benim fotoğraf çektiğimi ne zaman gördün?
Biz de fotoğraf çalınıyoruz. poz veriyoruz. Değil mi?
<laughs>
Adam fotoğrafları bile videolardan çıkartıyor.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Mezun mu oluyorsun?
Mezun oluyorum.
Kanki mezun oluyoruz ya. Hangi kanal?
Oo.
Ne iş? YouTube'da yayınlayacak mı kanki?
Damlayı Damlayı vermiş yine.
Ünlü oluyoruz bak. Yerinde çıkamamış.
Aynen Talha.
Aynen böyle sanki gelin gibi hissettim.
I wanna be a man, man cub, and stroll right into town and be just like the other men. I'm tired of
Herkese ışık düşüyor mu bakalım? Gayet güzel. Bu da görüntü yönetmeni.
And it's like me, can learn to be human too. Oh, I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you too. You see it's true. And it's like me, can learn to be human.
D J İstanbul.
I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you too. You see it's true. And it's like me. Can learn to be human too.
Hadi hadi vurdurmalı gel.
I wanna. Now don't try to kid me, man. I made a deal with you. But I the power of man's great power, so I can be like you. Oh. You see it's true. And they like me can learn to be human too. Oh, I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you too. You see it's true. And they like me can learn to be human too.
Oh, I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you too. You see it's true. And it's like me. Can learn to be human too.
Ben bile ya, ben ne kadar kastım yani, on bir tane C C ile döndüm evime.
on bir tane C C ile uğurluyoruz.
<clears throat> Üçüncü sınıfta.
Kışın ısıttın sen şeyi, havayı ısıtıyorsun. Ama havadaki nem oranı kendi taşıyabileceğinden çok düşük.
Ha, doyuruyoruz.
Evet, biraz doyuruyorsun havayı aynen. O dolayısıyla böyle yüzde elli nem seviyelerinde boğazların rahat ediyor.
Abi küçük Eray daha geldi.
Hepsini çekmesen iyiydi.
Hem küçük Eray dedi hem...
Bunu biliyoruz tabii ki.
Ha, bu çok güzel.
Bayatlamış olmasın.
Bayağı rica ederiz ya. Geleceğin C E O'su burada.
Sen de orada bir combustion gerçekleştiriyorsun. Isı veriyorsun yani sisteme.
Ege sen bozma yerini.
Sen de bozma. Furkan sen kal orada.
Nerede?
Attığın yerde kal.
Gibi değil mi?
Biraz daha yaklaş, yakındaydın galiba.
Şöyle.
Tamam, öyle dursun.
Ben o zaman şöyle yaptığım anda elini çekeceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Ha, çekim yok mu olacağım?
Hı hı.
Gidiyorum yani.
Evet. Ama konuşmamamız lazım.
Tamam.
Başka.